Easy go.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Medya Avcısı YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar geçenki videomuzda sizlerle birlikte ücretsiz bir şekilde domain ve hosting almayı gösterdim. Bugünkü videomuzda da ücretsiz bir şekilde S S L sertifikası almayı göstereceğim arkadaşlar. İnşallah işinize yarar. Geçen videoyu izlemeyen varsa yukarıda çıkan kartlardan izleyebilir arkadaşlar. Hazırsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk lazım olan şey bize bir tane Yandex hesabı. Benim Yandex hesabı olduğu için tekrar oluşturmayacağım arkadaşlar. Evet, şuradan hemen kopyalayalım. Bu burada kalsın. Arkadaşlar bir de e, domain sitesi lazım. O da domain hangi siteden çektiyseniz, ben bu siteye önermiştim size. Bu site ücretsiz veriyor diye. Buradan çekmiştim arkadaşlar. Hemen şuradan oturum aç diyelim. Evet. Hemen şuradan Allah'ım derim. Evet arkadaşlar, e, siteyi de göstereyim size. Gördüğünüz gibi e, site bu arkadaşlar. Ve güvenlik sertifikası yok, gördüğünüz gibi güvenli değil diyor. Hemen şuradan geri e-postayı kopyalayayım ve e, sitemize girelim. Açıklama açıklamada linkini vereceğim arkadaşlar. Evet. Hemen buraya e, bir dakika kayıt olalım arkadaşlar. Arkadaşlar kayıt olduk. E, güvenlik sertifikası alacağımız sitenin ismini istiyor buradan. Buradan da gördüğünüz gibi e, mesaj geldi bize onaylayın diye. Öncelikle şu e, sitenin ismini girmek istiyorum arkadaşlar. Evet, girdik. E, ondan önce hemen şunu da bir onaylayalım. Evet, onayladık. Hemen şu sekmemizi kapatalım. Arkadaşlar burası ücretsiz alan. Yani hem DDoS atak korumaları veriyor, hem de sertifika falan veriyor arkadaşlar. Hemen free seçtikten sonra continue diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada e, D N S'lerimizi tarıyor. Kayıtları tarıyor arkadaşlar. Yaklaşık on beş yirmi saniye sürüyor. Bak bekleyelim.
Evet arkadaşlar, e, bitti. Arkadaşlar buradan devam ete tıklıyoruz. Burada bir şey yapmamıza gerek yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, name serverlarımızı verdi. Bunları domain sitemize girip burada name server alanına tıklıyoruz ve bunları kaydetmemiz lazım arkadaşlar. Yani video dikkatli izleyin arkadaşlar. Yanlış bir şey yaptığın zaman sonra demeyin yani neden olmadı diye bende. Bunları yaptıktan sonra kontrol edine tıklıyoruz. Ardından başlamak. Arkadaşlar bu açık kalsın. Bu güvenlik sertifikası kayıt etmek. Arkadaşlar bunu da açık kalsın. Bu da gördüğünüz gibi güvenlik sertifikası her zaman olacak bu. Buna da kayıt etmek tıklıyoruz. Arkadaşlar bunları işaretlemezseniz olur. Bunlar sizin sitenize girişi yani uzun bekletir, yani yorar. O yüzden böyle kalsın, kayıt etmek diyelim. Bu da açık kalsın arkadaşlar. Süreyi hızlandırıyor. Ve burada bitiş diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsini yaptık. Bizden kayıt şirketleri genellikle alt sunucusunun güncellemeyi yirmi dört saat içinde işler diyor. Arkadaşlar yirmi dört saat değil, bir dakika gelir dememe bakmayın. Hemen geldi. Burada diyor ki e, aktif durum diyor. Yani burada aktiflendiğini söylüyor. Name serverlarımıza öncekini bir güncel olanı gösteriyor. Hemen e, sitemize giriyoruz. Yalnız daha gelmedi. E, on beş dakika sonra olması lazım onaylanma süreci. Aynen bakın, verilerin raporlarınızı doldurması için lütfen on beş dakika bekleyin. Arkadaşlar on beş dakika sonra ben videoyu tekrardan başlatacağım arkadaşlar. Şimdilik beklemede kalın. Evet arkadaşlar, yaklaşık olarak on beş dakika geçti. Şimdi tekrardan e, siteye girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Yani aktivasyon olmuş diyor, aktif olmuş diyor. Arkadaşlar artık e, bundan sonrasında e, sağ taraftan zaten saldırı modu altında filan e, açıp kapatabilirsiniz bunları. Geri kalmış zaten e, size ait geri kalanı. Ben hemen size siteyi göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güvenlik sertifikamız gelmiş. Bağlantı güvenli. Sertifika geçerli. Aynen arkadaşlar, gördüğünüz gibi sertifikamız geçerli. <clears throat> Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açın. Bir de like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.